Vücudumuz e, mükemmel bir makinedir. Bu makinenin yağını, suyunu, değil mi? Hani şeydeki bir motor mantığıyla düşünürseniz, e, makineyi temiz tutarsanız, vidalarını, mekanizmalarını e, doğru yağlarsanız mükemmel çalışır. İnsan vücudu da işte böyle mükemmel bir makine gibi çalışan bir sistemdir. Bu sistemi bazen dış etkenler bozar, bazen genetik kusurlar bozar. E, genetik kusur dediğimiz zaten üretim hatasıdır. Yani anneden, babadan, dededen, atadan bize gelen genetik kusurlardır, miraslarımızdır bizim. Ama bunlardan etkilenmeden daha düzgün yaşayabilme şansımız var. Bu da nasıl oluyor? Sonradan vücudumuza giren çevresel faktörleri temizleyerek oluyor. Bunlar arasında en sık gördüğümüz şeyler alerjilerdir. Alerji vücudumuza giren, vücudumuzda karşılaştığı zaman her karşılaştığında aynı tepkiyi veren maddelere alerjen diyoruz. Bu olaya da alerji diyoruz. Örneğin en sık karşılaştığımız şeylerden bir tanesi hayvan alerjileridir. Birçoğumuzun evinde kedimiz var, köpeğimiz var. Başta bu can dostlarımızla güzel güzel geçinirken bir süre sonra tabii ki sevgiden kaynaklı onu koynumuza alırken, beraber oynarken, uyurken, severken hapşırmaya başlıyor isek bu dostlarımızın tüylerine karşı alerjimiz gelişiyor olabilir. Bu tüyler bizim özellikle akciğerlerimize ve burnumuza girdiğinde rahatsız eder ve vücudumuz buna karşı bir tepki oluşturur. Bu tepkiden dolayı akciğerlere giriyor ise öksürük olabilir, tıkanmalar olabilir, hatta bazı durumlarda astıma kadar giden bir yol seyreder. Burnumuza girmiş ise alerjik rinit benzeri şikayetlerimiz olur. Yani burnumuz kızarır, hapşırırız, tıksırırız, tıkanmaya başlarız. Dolayısıyla hayvan tüyü alerjisi buna iyi bir örnektir ve bizim için de önemli bir alerjen örnekleridir. Biz biyorezonans metodunda hayvan tüyü alerjisini çok kolay bir şekilde tedavi edebiliyoruz. Ve bundan sonrasında da yine bu sevimli dostlarımızla aynı ortamı paylaşabiliyoruz, beraber yaşayabiliyoruz. Yani demek istediğim hayvan tüyü alerjisi çok rahatlıkla çözülebilir bir alerji çeşittir.